Minecraft ama farklı farklı Creeper'lar da var. Evet arkadaşlar, normal Creeper'lar bu. Biliyorsunuz. Çıs çıs tak diye konuşuyorlar. Çıs çıs diye böyle gidiyorlar. Şu an elimde Creeper'lardan var. Evet, arı Creeper. Ne yapıyorsun? Dur hemen. Tamam, şu arı Creeper'ı alalım. Arı Creeper. Patlama. Aha pat. Aha arılar arı, arı doğuruyor. Bu ne Creeper'ı? Oha, patladı. Evet, poison'lardan. Ses sesi yok. Hı. Patla bakalım. He, poison efekti veriyor. Enderman Creeper'ı. Oo, teleportlanıyor. Yok edelim hadi. Oha, Enderman normal Creeper işte. Aha, domuz, domuz Creeper. Eğer gerçekten domuz olsaydı, yani Creeper domuz olsaydı kesinlikle böyle olurdu. <coughs> Diye böyle ses çıkardı. <coughs> Gündüz yapalım şunu. Ekstra moblar. Dur dur. Nasıl patlıyor bu? Domuz mu doğuruyor? Ana domuzlara bak. Aha, pet creeper. Bunlar ana tipi bak, tipi bak. Bunlar patlıyor mu? Patla. Ana bunlar çok tatlı. Pamuk. Sizi pamuklar sizi. Bunlar da çok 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 tatlı. Bir sürü ol. Bir sürü, bir sürü, bir sürü. Yok edin şu creeper'ı. Yok edin şunu. Yok edin şunları. Aa, bunları yok edin. Oha, hepsi gitti. Hepsi gitti. Aa dur. Bekle. Bütün creeper'ları sıkıştıracağım. Bütün hepsini sıkıştıracağım bunları patlatarak. Bütün hepsi sıkışsın. Sıkıştılar ve dünyayı böyle yaptılar. Tamam, şimdi yeni creeper'lar pet yaptık. Şimdi kek, kek creeper çok tatlı. Ay şeker. Aa, bana bize kek verdi. Hadi bunlar da abonelerim için bir sürü kek. Hadi abonelerim için kek yapın. Bunlar da sizin için. Eğer abone olursanız ben size de bu kedileri veririm. Bu ne?
Ha. Patlatalım mı şunu? Aa gitti. Zombi. Aha. Sünger Bob Creeper. Aha gitti hemen. Aa o Sünger Bob'lardan. Sünger Bob Creeper versiyon. Sünger Creeper. Bu ne? Sünger mi yapıyor bu? Sünger Creeper bu. Bunu bir dakika suda deneyelim. Sünger Creeper deniyor bunlara. Sünger Creeper'cıklar. Çıs, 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 çıs. Bunlar belki burada işe yarıyordur. Sünger Creeper. Patla bakalım. Oo işe yaradı. Tamam şimdi bunları alalım. Bunlar sizin için. Gene eski versiyon. Hepsi niye eski versiyon? Slime, Carrot Wolf, Lava, Nether, Golem, Mega. Mega en sona tabii ki de. Mega çünkü çok iyi. Aa, bu köy git yok ol yok bu, bu köy yok olmuş bir köy. Belki burada creeper'lar çıkar. Evet. Pet creeper. Aynen, çok tatlı bu. Oha iki tane var. Tamam da dünyamızı yok etme. Dünyayı yok etti bu creeper'lar be. Aha slime. Bakalım. Hmm. Bu ne? Havuç. Sizin evet. Oo var ya bak. Kesin domuz olan domuzlar. Çünkü domuzlar bunu yiyor ya. Aha lava. Şu lavalar çok tehlikeli ya. Hı. Su altında yapsak bir hepsi gider. Ana şeker şeker şeker, ne güzel bir creeper bu. Ana dünyayı değiştirelim bununla. Bu creeper dünyayı değiştiriyor. Bu creeperlar çok tatlı. Hadi hepsi patla. Hepsi patlasın. Bunlar da patla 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 hepsi. Her yeri yap, her yeri. Bunlardan oluştur. Aa benim olduğum yeri yapıyor bunlar. Oha bununla parkur olur. Ah be. Bununla havalı parkur yapılır. Veya böyle bir yünlü, yünlü odalar böyle yapılıyor. Aha lava creeper. Şurada deneyelim onu. Önce şurada deneyelim. Of tipe bak, tipe bak ya. Oo Allah, her yeri lava yaptı. Hadi. Lavayı çevirebilecekler mi bakalım. Lava versus Creeper. Ya Creeper'cım be. Ana dur dur dur. üç yüz tane, üç yüz tane koyalım buraya. Hepsi gitsin. Oha oha. Kocaman oldu. Su altın bak bak obsidyen makinesi yapacağım. O, obsidyen makinesi bak. Bekle. Bir tane Bir tane böyle kocaman bir tane göl bulalım. Şu göl güzel. Şimdi böyle aşağı yok. Bir, bayağı bir derin göl lazım bize. Çok derin. Şu güzel. Şu olur. Şu olur. Aha, bir de şurada patlatalım bakalım. Baba baba, obsidyen makinesi bu. Evet, bununla nedir yapılır? Bununla, bununla çok güzel haritalar yapılır ya. Al sana fil. Fil yapıyorsun. Fil. Slash file gerek kalmıyor artık. Bak artık bu creeper'ları kullanarak yapabiliyoruz. Gölet yok, göl yok oldu. Ya, bu, bur-, burası nasıl oluşmuş acaba? Burası çok değişik olmuş. Nether Creeper'ı birazcık uzaklaşalım. Nether'ı büyütmek için kullanabiliriz bunu. Çok güzel tipi ya. Aha. Oha, golem. Bana golem doğur. Bir sürü golem olsun. Golem. Oo, golemler koruyucu. Random moblar var. Bunlar çok iyi. Hepsini patlat. Aha, iskelet çıktı, yok et. Anne, anne, bibiş. Bibiş çok tatlı. Bibicik. Örümcek çıktı. Bunlar kötü moblar geliyor. Kötü moblar geliyor. Tamam, şimdi bunu tamamladık. Bunları atalım. Hepsi geri geldi. Niye hepsi geri geliyor acaba? Şimdi bunlar gel. Diamond, Ice, Friendly, Water ve Mega Creeper. Bunun Mega Creeper her, her zaman en sona. Elmas Creeper. Lütfen bana yardım et. Lütfen el, her yer. Yes. Bunların hepsi abonelerime özel. Hadi bakalım, bunları abonelerim için. Sizin için elmaslar veriyorum. Ama tabii sadece abonelere. O yüzden hemen kanalıma abone olacaksın. Hemen kanalıma abone olacaksın. Ki hemen dört yüz elli iki aboneye ulaşalım. Nerede? Buz, buz creeper. Bak yazın bu creeper'ı kullanacaksın. Bu creeper'lardan alın yaz, yazın. Bak. Bak burada böyle yatın aşağı of, serin serin rahat rahat. Aferin. Ana tipe bak, bunlar patlıyor mu? Patlamıyor. Bunlar çok tatlı. Bunlar, bunlar üç yüz elli tane yok, üç yüz, üç yüz otuz tane yapmam lazım. bir, iki, üç yüz otuz tane friendly creeper gerekiyor. yirmi tane de depo yaparız. Abone olanlara da yirmi tane veriyorum.
Bu arada bu modun adını adını isteyenler Minecraft Bedrock Edition'da var. Creepers Plus deyin. Böyle şunun gibi bir tane şu böyle bu Creeper'lardan çıkıyor. Oradan direkt indiriyorsun işte. Minecraft Marketplace'te. Alın bunlar da abonelerim için Creeper'lar. Çok güzel. Hani biraz önce Lava Creeper yapmıştık ya, şimdi of, dünyanın en rahatlatıcı videosu gibi hissediyorum. Dünyanın en az rahatlatıcı videosu da bu. Böyle bir biyom yoktu ki. Bu, bu ne biçim biyom acaba? Bu taş değil miydi? Bunlar taş değil miydi? Bunlar nerede böyle oldu? Herhalde sür-, sürüm değiştirdi. O yüzden böyle oldu. Yok, Nether'a sonra gideriz. üç gün geçmiş. Aha, su creeper. Sen bütün yeri su yap. Serin serin. İçine dalalım böyle. Oo, bekle bekle. Bütün o creeper'ları yok ediyorum. Çünkü hiçbir abonem almadı bu creeper'ları. O yüzden su creeper'larıyla bu creeper'ları suluyorum. Sulu sulu creeper'lar oluyor. Su creeper, sulu su, sulu friendly creeper'lar çıkacak artık. Oyun çöktü, evet. Oyun çöktü. Kendi göletimizi oluştur. Bir dakika, ben bir teleport yapayım. Evet, geldik. Şimdi aşağı inelim. Aşağı düşelim böyle bir. M L G Water Creeper M L G'si yapıyorum. Çok güzel bir biyom. Mega Creeper. Of, bunlar çok güçlü Creeper'lar ya. Bakalım kaç vuruşa gidiyor bunlar. üç vuruşta gidiyor. Ne veriyor bunlar? Aa, bunlar örümcek mi? Örümcek eşyaları veriyor sanki. Örümcek mi bunlar? Bunlar örümcek eşyaları mı veriyordu? Yoksa ben yoksa ben yoksa ben örümcek mi yok ettim de bunlar X P veriyor. Tıpkı normal moblar gibi bunlar da X P veriyordu artık. Bir gece olmazsan şunları pa-, şudur. Şunu bir yok edelim. Sen bir git. Bu Creeper'ın adı Zühtü diyelim buna. Bu Creeper Zühtü olsun. Patlatalım bak. Zühtü patlıyor bak. Zühtü.
T N T. Oha. Seviyelere bak. Dur, Bedrock'a kadar inebilecek miyiz? Böyle zühtüleri patlatak. Bunların da zühtü. E gitti bu. E patladı, yok oldu bunlar. Ama bir dakika. Bunu screenshot diyorum. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir biyom. Hemen siz de screenshotlayın. Hemen acil acil. beş saniyeniz var. beş, dört, üç, iki, bir. Tamam, screenshotlayam, screenshot yapamayanlar geri yazarsın yapsın. O uçuyor mu? Dur, şunları patladım. Bak biyoma görüşürüz. Güzel biyom yok oldu. Nasıl çok güzel ya. Burada survival yapılır. Creeper versus CanCraft gibi. Creeper versus bilinmeyen. Hepsini patlatalım. Hepsi gitsin, hepsi gitsin. Oh. Bu kadar kaç kilometre yürü, kaç kilometre uçtu? Bu Creeper kaç kilometre uçtu? Kulak sivrisi gene. Bu kadar yüksekte, bu kadar çok, bu kadar yüksekte lapis var mıydı da? Ne kadar çok var bunlardan. Oh, ne kadar çok var bunlardan ya. Bak birazcık ilerliyor. Bir, bir, bak bir tane patlatayım hemen şuraya. Bir tane patla. Çıkmadı. Bu altın. Altın. Altın bir tane daha var orada. Burayı da patlat. Oh, çok güzel bir şey ya burada. Survival yapılır. Çok iyi değil mi? Bak görünmüyor. Bu ne? Bu yollar niye buraya yol çektiler acaba bu köylüler? Çünkü yani bir de boşuna çekmişler. Çünkü burada binalar yok. Bina yapacaktınız. Aha, Desert Temple var. Oo, burada da çok güzel çiftlik kurmuşlar. Aslında akıllı güzel de burada da mükemmel bir şey var. Bu seed'de oynar ha. Burada başlayacağım ha. Şimdi sola atlayacağız. Geri. Aa, hayır ya. Aa, dur dur. Mega Creeper yapayım mı bak. Patlat. E, öldü bu. Yok oldu bu Creeper. Patlat. Dur Creeper'cım. Bekle Creeper, gitme gitme Creeper. Creeper, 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 Creeper. Creeper'cık. Bütün yeri, bütün yeri yok ettin.
Oo, burası da güzel. Bir dakika. Aa, bir dakika, bunlardan dörtlü av yapılır. Dörtlü mü bu? Üçlü bu. Dörtlü kaktüs avı diye bir tane videoda yapabiliriz. Hatta şimdi bile bulabiliriz yani. Bayağı nadir bir şey bu. Dörtlü kaktüsler. Onlara da bakarız. Sonraki videoda bakarız onda da. Video çok uzun oldu.